Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber görsel yorumlama ve grafik okuma test 4'ü çözeceğiz. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Birinci soruda bize ne demiş? Haydi şöyle bir beraberce bakalım. 4 farklı sima yüz vermiş bize ve bununla ilgili bazı bilgiler vermiş. İnsanların yüz şekillerinin karakteriyle doğrudan ilişkili olduğunu düşünen bir araştırmacı aşağıdaki bilgilere ulaşmıştır diyor. Bakalım hangi bilgilere ulaşmış? Yuvarlak bir yüz vermiş ve iyi ebeveyn olur. Sakin, narin kişiliklerdir. Arkadaşları çoktur, iletişim kurmayı severler. Kare yüzlülerde sağlıklı ve enerjik, keskin bir zekaya sahip, araştırmayı keşfetmeyi sever, meraklıdır ve seyahati çok sever diyor. Daha sonra üçgen yüzlüler için yanlış anlamaya müsaittirler, değişkendirler, kararsızdırlar demiş. Dikdörtgende pratiktirler, her durumda ne yapılacağını iyi bilirler, ani öfke patlamaları yaşayabilirler demiş. Şimdi buna göre baktığımızda A şıkkında yuvarlak yüzlü insanlar iyi bir anne veya baba olabilirler. Bakıyorum burada iyi ebeveyn olurlar demişti, doğru. B'ye baktığımda dikdörtgen yüzlü insanlar sorun çözmede başarılı olabilirler. Dikdörtgen burasıydı ve burada her durumda ne yapacağını iyi bilirler diyor. O yüzden bunu da çıkarabilirim. C'de üçgen yüzlü insanlar kendilerine yapılan şakalar sayesinde çok eğlenebilirler demiş. Aksine yanlış anlamaya müsait kişilikler demişlerdi. Eledim. Kare yüzlü insanlar gezmeyi ve yeni yerler keşfetmeyi çok seviyor olabilirler. Evet, araştırmayı, keşfetmeyi, seyahati, bunların hepsini sevdiğini söyledi bize. Bu yüzden D'yi de eledim. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. İkinci soru ile devam ediyorum. Bakalım ikinci soruda bize ne vermiş? Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu akıma ait bir resim değildir diye sormuş. Bakalım hangi akımı vermiş bize. Her şeyi geometrik şekil içinde görmeye çalışan kübizm. Kübizmle ilgili bir eser aramayacağız biz aşağıda. Yani geometrik şekil olmayacak. 20. yüzyılın başında ortaya çıkan ve daha çok resim alanında kendini gösteren, sonradan öteki sanat dallarına da etki yapan, konunun sadece görünen tarafını değil, görünmeyen taraflarını da göstermeye çalışan bir akımdır. Mekanı ve figürleri gördüğü gibi resmetmek yerine farklı bir tarzı benimsemişlerdir. Kübizmde 3 boyutlu nesneyi hem iki boyutlu gibi resmetmişler hem de nesnenin farklı açılardan resmedilmesiyle bir dört boyutluluk hissiyatı yaratmışlardır demiş. Bizler geometrik şekilleri arayacağız. A şıkkına baktığımda evet bakın buralarda geometrik şekillerin yer aldığını söyleyebilirim. B'ye baktığımda yine aynı şekilde geometrik şekiller dört boyutlu şekilde verilmiş. Bakın burunlar yandan görünürken önden bir göz görüntüsü, ağız görüntüsü de görünebiliyor. Aynı şekilde kulak da görünüyor. Yani hatta direkt tek boyuttan ziyade tüm bir açılımı görmüşüz. Bu da olur, kubizme uygundur.
C'ye baktığımızda ise yine aynı şekilde bakın 4 boyutluluk görüyorum ve geometrik şekiller görüyorum. Bu da uyar. Ama D şıkkında bir kedi portresi verilmiş. Bu kedi portresinde geometrik desenler, şekiller olmamakla beraber daha çok iki boyutlu, üç boyutluya ait bir görüntü görüyorum. Bu yüzden cevabım D şıkkı olmalıdır diyeceğiz. Üçüncü sorumla devam ediyorum bakalım. Bu soruda bize demiş ki, aşağıdaki kahve tariflerinden hangisi bu kahvelerden herhangi birine ait olamaz demiş. Bakalım hangisine ait olamaz. Espresso bazlı kahveler espresso üzerine krema ve süt gibi çeşitli eklemeler yapılarak zenginleştirilen kahve türlerine denir. En popüler örnekleri latte, mocha ve cappuccino'dur. Bu kahveler genellikle espressonun sert tadını yumuşatmak için tercih edilir. Bakın latte, mocha, cappuccino yapımlarını bize vermişti. Ne kadar oranda espresso, ne kadar süt, ne kadar süt kreması, önce hangisi ya da çikolata var mı, süt köpüğü var mı, bunları vermiş bize. A şıkkına baktığımda demiş ki bir cezvede çikolata eritilir. Ben bir tek çikolatayı nerede görüyorum? Bakın mocha'da görüyorum. Tamam, eritilmiş moka demişti, eritmemiz normal. Sonra bardağa koyduğumuz espressonun üzerine eklenir. Ardından sıcak süt ve süt kreması. Bakın evet, ilave edilir. Bu ne yapımı? Bu bir moka yapımı. O yüzden A şıkkı elendi. B şıkkında fincana espresso eklenir. Önce espresso gelecek. Süt uygun sıcaklığa ulaşana kadar buhar çubuğuyla köpürtülür. Kahvenin üzerine bol köpüklü süt eklenir. Bakın süt köpüğü demişti. Demek ki bu bir ne yapımıymış? Cappuccino yapımıymış diyebiliriz. Bu da gitti. C şıkkında krema kıvamına gelene kadar ısıtılan 150 milim süt bardağa koyulur. İyi de hiçbirinde öncelikle sütle başlamıyoruz. Mutlaka espressonun üzerine bir şey koyuyoruz. O yüzden zaten bu gitti. D şıkkında ise oval kahve fincanına espresso eklenir. Yağlı süt buhar çubuğunun yardımıyla krema kıvamına gelene kadar ısıtılır. Espressonun üzerine krema kıvamındaki sıcak süt eklenir demiş. Evet, burada krema da görüyorduk. Muhtemelen bu da latte yapımı olarak karşımıza çıkıyor. Cevabım bu yüzden C şıkkı latte, mocha ya da cappuccino tarifine ait değildir. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda bize ne diyor? Haydi şöyle bir bakalım. Bu grafikler aşağıdaki haber metinlerinden hangisini destekler? Grafiklerde dünya ulaşım araçları ile kara taşımacılığında kullanılan araçların dağılımı verilmiş. Bakın dünya ulaşım araçlarının dağılımında en fazla kara taşımacılığını, daha sonra toplam denizciliği, sivil havacılığı, daha sonra da diğer kısmı en son demiryolu taşımacılığını görüyorum. Böyle bir sıralama yapabilirim. Kara taşımacılığına baktığımızda ise en fazla araba, ardından ağır hizmet kamyonu ve otobüsler, ardından hafif hizmet kamyonu ve en son motosikletleri görüyorum. Nerede? Karada. Bu da dünyadaydı.
Tren, tramvay, metro, havaray ve füniküler olarak da bize bazı şeyleri zaten burada vermiş. Şimdi o zaman bakalım demiryoluna aitti bunlar. A şıkkında ulaşımda en fazla kara, bakıyorum ulaşımda en fazla kara, en az demiryolu taşımacılığı tercih edilmiştir. İyi de baktığımızda dünya ulaşımında biz burada evet karayı görüyoruz, sonra demir taşımacılığını, ama bütün taşımacılıkta mı bütün dünyada mı onu bilmiyorum. Kara taşımacılığında ise burada yani ağır hizmet kamyonu sondan ikinci sıradadır. Bakalım, bakın sıralamamı yapmıştım. Araba, daha sonra 2 diyorum ağır hizmet kamyonu, ağır hizmet diyelim. Sonra hafif hizmet kamyonu, hafif H diyelim ve motosiklet olarak görüyoruz. Demek ki sondan ikincimiz hafif hizmet kamyonuymuş. Ağır hizmet değil, ağır hizmet sondan üçüncü. Bu yüzden gitti. B şıkkında ulaşım ağı içerisinde en fazla kara taşımalığı tercih edilirken motosiklet dünya ulaşım araçlarında dağılımında en az paya sahip araç konumundadır. Ayrıca toplam sivil havacılık ile toplam denizcilik araçlarının dağılımı birbirine yakındır. Şimdi toplam sivil havacılığı tam olarak bilebilir miyiz? Bir bakalım. Toplam sivil havacılık 13,4 civarlarında olduğunu görüyoruz. Toplam denizciliğe baktığımızda ise denizciliğin 0,4'lerde. Burada da bakın demiryolu buydu. Toplam denizciliğin 14,1 olduğunu görüyorum. Hafiften birbirine yakın. Ama şuna dikkat edeceğiz. Bu ulaşım ağı içerisinde en fazla kara taşımacılığı tercih edilirken motosikletin en az olduğunu söylüyor. Hayır, bizler burada evet en fazla karayı görüyorduk ama en az neymiş? Demir yolu taşımacılığı. Karada motosikleti görüyordum. Bu yüzden bu da gitti. Arabalar kara taşımacılığının büyük bir kısmını oluştururken kara taşımacılığı %60,6'sını oluşturuyor. Demiryolu taşımacılığında en az tercih edilen araç tren olmuştur. Şimdi dikkat, burada bakıyorum. Burada en fazla gerçekten de araba görüyorduk. Ama kara taşımacılığında en az ise tren olduğunu evet söyleyebilirim. Çünkü demiryolu taşımacılığı olduğunu söylemişti bize. Kara taşımacılığında ise yani diğer taraf, yeşil tarafa bakıyoruz şimdi. Ağır hizmet kamyonu ve otobüsler arabalardan sonra evet ikinci sıradaydı. En çok kullanılan araç konumundadır demiş. Şimdi baktığımızda burada evet en fazla kullanılan araç kullanımının ben burada olduğunu görüyorum. Arabadan sonra ağır hizmet kamyonu. Ama bir şeye dikkat edelim mi? Burada bize bir yıldız vermişti, hatırlıyor musunuz? Bu yıldızın içerisinde tren, tramvay, metro, havaray ve füniküler olarak dağılımı verilmişti. Yani şu %0,4'ün içerisinde bunların her biri var. Ben hangisini kastettiğini bilemem ki. Yani bana burada tren diyor ama acaba tramvay olabilir mi? Bunu da bilemiyoruz. O yüzden C de gitti. Son olarak D şıkkına bakıyorum. Dünya ulaşım araçları dağılımında en yüksek pay, yani şurada kara taşımacılığına aittir diyor. Doğru, %71,6.
Araba kara taşımacılığından en fazla tercih edilen ulaşım aracıdır. 60,6 ile en fazla doğru. Bakın buranın içerisi buraya açılmıştı, doğru. Kara taşımacılığında en az tercih edilen ulaşım aracı ise motosiklet. Zaten biz payı çıkarmıştık 1'den 4'e kadar. 1,3 ile motosikletin olduğunu gördük. Kesinlikle doğru. Bu yüzden cevabım D şıkkı olmalıdır diyorum. Gelelim bakalım 5. sorumuza. 5. soruda bize ne diyor? Şöyle bir görmüş olalım. Buna göre aşağıdaki görsellerden hangisi bu hikayenin vermek istediği mesajı tam olarak iletmiştir? Görsellere bir göz atalım. Bakın zaman, para ve enerji. Burada çocuk, yetişkin ve yaşlı sıralamaları yapmış. Burada ise müzik benzeri bir şey yapılıyor ve giderek müziğin sonunda artık yaşlanıldığı gösteriliyor zamanla beraber. Burada ise tüm bir süreç verilmiş çocukluktan yaşlılığa kadar, sadece zaman algısı ya da benzeri bir şey yok, para yok, emek yok. En sonunda ise yine bebeklikten yaşlılığa kadar bir sıralama var ama hiçbir etmen bize verilmemiş. O yüzden baktığımızda hemen şöyle bir okuyalım. Eflatun'a sormuşlar. İnsanoğlunun sizi en çok şaşırtan iki davranışı nedir? Çocukluktan sıkılırlar ve büyümek için acele ederler. Ne var ki çocukluklarını özlerler. Para kazanmak için sağlıklarını yitirirler. Ama sağlıklarını geri almak için de para öderler. Bakın bir tek şıkkımızda var. Zaman, para, enerji. Evet, zamanımız ve enerjimiz çocuklukta var ama sonra para harcıyoruz yetişkinlikte. Zamanımız yok, paramız var, enerjimiz var. Yaşlılıkta ise enerjimiz yok diğer şeyler varken diyor. O zaman şöyle bir baktığımızda yarınlarından endişe duyarken bugünü unuturlar. Sonuçta ne bugünü ne de yarını yaşarlar. Hiç ölmeyecek gibi yaşarlar ancak hiç yaşamamış gibi ölürler. Peki siz ne öneriyorsunuz diye sorulmuş. Kimseye kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Yapılması gereken tek şey sadece kendinizi sevilmeye bırakmaktır. Önemli olan hayatta en çok şeye sahip olmak değil, en az şeye sahip olmaktır. Yani çocukluğumun, yetişkinliğimin ve yaşlılığımın kıymetini o anda bilmeliyim. Bir şeyler için aman param olsun, enerjim olsun diye ne kadar çaba sarf edersek o kadar zamanı da yitirmiş olacağız. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olmalıdır diyoruz. Gelelim bakalım 6. sorumuza. 6. soruda bize bir görsel vermiş yine. Bakın burada bir kişi görüyoruz, merdivenin basamaklarını kesmiş ve ısınma aracı olarak kullanmış. Başka bir şey olarak kullansaydı belki daha etkili bir yöntem bulabilecekti. O zaman şöyle bir bakalım. Bu görselle sözlerinden hangileri ilişkilendirilebilir demiş. Bakalım hangileri ilişkilendirilebilir? Şöyle bir görelim.
Fırsat çıkmadıkça yetenekler pek az işe yarar. Burada yetenek gerektiren bir şey yapmamış. Direkt olarak basamakları kesmiş ve ısınmayı amaçlamış. Bu gitti o yüzden. Bize ilişkilendirilebilir demişti. O yüzden birin olduğu şıkları eledim. Fırsat insanın ayaklarına kadar gelir ama bazıları gelen fırsatı iyi değerlendiremez. Evet, burada merdiveni varken basamakları kullanarak buradan çıkabilirdi. Ama o basamakları kesip yakarak ısınmayı tercih etmiş. Yanlış bir değerlendirme yapmış. Bu yüzden 2'yi aldım. Elindeki olanakları yanlış kullanan insanlar başarıya ulaşmaktan uzaktır. Evet, yanlış kullanmış basamakları keserek demiştik. Doğru. 4. Sahip olmadığı şeylere üzülmeyen ve sahip olduklarına sevinen akıllı bir insandır demiş. Burada sevinç, üzüntüden bahsetmiyor ki zaten fırsat değerlendirmekten bahsediyorduk. Bu nedenle cevabımız C şıkkı 2 ve 3 olmalıdır diyoruz. Gelelim bu testimizin son sorusu olan 7. sorumuza, bakalım bize ne demiş. Bu bilgilere göre illerin mandalina üretim gelirlerini ve dikili alanları gösteren tablo aşağıdakilerin hangisi olabilir demiş. Bakalım. Dünya mandalina üretiminde Türkiye'nin önemli bir yeri vardır. Dünya mandalina üretiminde 3. sırada olan Türkiye'de mandalina 786 milyon ile en fazla Hatay'da. Şimdi ben bir sıralama yaparsam eğer, şöyle sıralama yapalım gelin. En fazla Hatay'da ne yapılıyormuş? Yetiştiriliyormuş. Yani biz yetiştirilmesine bakacağız. Sonra üretim gelirine baktığımızda onu da şu alt kısma yazacağım. Üretim geliri diyelim, ÜG. Üretim gelirinde Hatay'ın hemen ardından takip eden Adana. Demek ki Hatay, bir tık daha ineyim. Daha sonra Adana. Mandalina dikili alanlar bakımından Türkiye'de birinci sıradadır. Ha, işin rengi değişti. En fazla üretim burada Hatay'dayken dikili alanlarda en fazla neresiymiş? Adana'ymış. Gelin hemen öncelikle şıklarda bir eleme yöntemi yapalım. Belki uymayan vardır. Bize üretim gelirinde Hatay birinci sırada demişti. O zaman bakıyorum 786 ile, evet burada zaten söylemişti. 786 ile en fazla, 786 ile en fazla. Burada da yine en fazla. Burayı eledik o zaman. Şimdi şuna bakıyorum. En fazla dikili alan Adana'dadır demiş. Dikili alanlara o zaman bakıyorum, ekili alanlarımıza bakın. Hatay'dan fazla olan var mı? Evet, A şıkkında bakın Hatay 11.100 iken Adana'ya baktığımızda 11.850. Evet, Adana daha fazla oldu. Yine B'ye bakıyorum, Hatay 11.000 iken 11.240 ile Adana birinci sırada, doğru. C'ye baktığımızda 11.100 Hatay'ken 11.180 yine Adana, bu da oldu. Yine son olarak D'ye bakıyorum. Hatay'a baktığımızda bakın burada 11.100, Adana 10.500 elendi. Ekili alanda birinci sırada olacaktı Hatay. O yüzden D şıkkını elemiş oldum.
Daha sonra baktığımızda Türkiye'de birinci sıradadır demişti. Hatay'ın mandalina dikili alanı 11.100 dekardır. Tamam. Hatay'ın mandalina dikili yani ekili alana bakacağız. 11.100. Burada oluyor, burada oluyor. Yine burada da oluyor. Zaten direkt vermiş. Mandalina dikili alan açısından Mersin'in hemen gerisinde ve son sırada yer alan Antalya. Ne demek ki hemen şuna bakacağım. Bize dikili alanda neresi sonda gelecek diyor. Antalya sonda gelecek diyor. Bakalım 7250 ile Mersin sonda. Demek ki ben bunu elemiş oldum. Çünkü Antalya sonda gelecekti. Hemen şuraya bakıyorum C şıkkına. Burada 7650 evet olabilir. B'ye bakalım 6850 evet burası da olabilir. Mandalina üretim gelirinde Mersin'den öndedir. Ama diyor ki mandalina üretim gelirinde Mersin'den önde olacakmış. O zaman önce C'ye bakalım. Mersin 480 iken hemen diğerine bakıyorum. Antalya mandalina üretim gelirinde Mersin'den demişti. Antalya ise 420 diyor. Önde mi? Hayır, geride 480 ile Mersin öndeymiş. Hemen Mersin'in burasına bakıyorum 550. Antalya 590. Aralarında az da olsa bir fark var. Üretim geliri Antalya daha önde. Bütün her şeyi sağladı. Bu nedenle cevabım B şıkkı olmalıdır diyoruz. Ve böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.